Herkese iyi günler. Bugün kuşlarımızın yanına bir misafir geldi. İki tane aslında. İki takım. Biri kümesin altına yumurtada, ötekini de göreceksiniz. Onu da göstereceğiz. Şimdi bugün bugün bakalım bu yavruları salacağım. Bir, iki. Adana'yı da salalım. Bağdadileri salalım mı ki? Bağdadi ama çok herkesin peşinden gidiyor. Yani Yozun peşinden gidiyor yani. <laughs> O kadar derece. <clears throat> Bunların yumurtasına çıkma önümüzdeki hafta, hafta içi hafta sonu bilmiyorum çıkar. Burası. Evet, kavga etmeyin. <laughs> Aha bir tane daha yavru. Bunlar bu sezonun yavrusu. Şu altta da var. Şu ikisi de bu sezonun. Yok bu. <clears throat> Paralımız. Sularım bitmiş. Sular bitmiş. Su da koyalım bir. Pastamızdır. Yumurtaya bakalım aslında. Bunların yumurtalarını buna kaydıracağız. Güzel bir saat beş buçuk falan, yağmur da açtı. Güneşimiz açtı. Yağmur falan yok. Akşam ay sabah yağdı. Oh Adana'm aman. Ben bir şunların suluğunu doldurayım. Geleyim bir de öteki kümesleri gezdiniz. Geliyorum hemen. Evet, şimdi doldurdum ben bunu. Bunu koyalım hemen kümesimize. Evet, Bağdadi yavrulardan maalesef bir tane kurtarabildik. Bu ne yapıyor böyle? Kusuyor herhalde ya. Ne olduysa. Bağdadi yavrulardan, yani şunun yavrusundan bir tane kurtarabildik. Onu da gösterelim. Bunları da bakın şöyle temizledik. Bir adet safimiz, bir adet de Bağdadimiz. Plakaları taktık. Bunu dövdüler dediğim gibi biliyorsunuz. O yoksa <laughs> bu kızımızı bayağı seviyorum. Kendi yavrum zaten. Babası da yan tarafta. O da üvey anası. <laughs> Bunları eşledik bakalım. İnşallah güzel yavrular alacağız.
Bunlar aç. Bunlar aç. Bunlar da yem vermemiz lazım. Şu pisliğe bakın ya. Bunun altını temizlemedik. Vallahi bunlara hiç bakmadım bugün. Evet. Bu uçanları saldım. Bir uçsunlar bakalım. Uçanlar uçan kalmadı. <laughs> Ne atalım? Sen gel. Evet, başka. Sen de gel. Ama birazcık dışarıda kalacağız. Yumurtayı ata koysun ya. Sen gel ama. Bunu alalım. Bu dişi yatar. Bizim kızımız yatar. Bu da bende. Bu bayağıdan beri bende. Yavru. Kendi yavrum zaten ona diyebiliriz. O da bayağıdan beri bende. Şu Arap'ı da atalım. Arap da uçsun biraz. Başka uçacak kuş yok zaten. <coughs> Durun, durun lütfen. Oha, daha uçmamış bunlar. Şimdi Adanaları falan salacağız. Postaları. Bu Adana'mıza bakalım, karşıya kovalayacağız. Gel bakalım. Hadi geçin bakalım. Hop hop. Sen de yerde kuş ol. Hadi. Ama siz böyle yaparsanız olmaz. Gel, ben elimle çıkaracağım madem. Mecbur elimizle çıkaracağız. Çünkü sayılı kuş atmam lazım. Yoksa sıkıntı oluyor. Abi yerde bir tane kuş var şu anlık. Takılsınlar bakalım. Kuş salarız yine de. Hafiften rüzgar var. Biraz rüzgar var yani, yok diyor. Aha gitti. Postaya ben bir bakayım. Bakmama gerek kalmadı, geldi. Soyulmuş arpadan az kaldı, onları bitirelim. Şimdi taş atmayacağım. Çünkü bir daha havalanmaya bakmıyorlar. Bakalım. Havada rüzgarla inşallah kaçan maç olmaz.
<clears throat> Alın bakalım ya. Bundan sonra yavaştan bir kovalamaya başlarız. O danaları salarız şimdi. Ondan önce bakın. Öteki misafir burada. Gitmiş saksı yumurtlamış. <laughs> Tamam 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 tamam. Allah. Çok ürkek ama ya. Gelir gene de. Evet, biz böyle çekilelim gene. Garanti gelsin. <clears throat> Evet, adam yavaş yavaş alışıyor. Evet, karşıya kuşları kovalıyoruz ama maalesef gitmiyorlar. Kendileri giderse gidiyor. <laughs> Kuşlar zaten karşıda. Dört tane yolladım. Hepsini dizdim de buraya. Olmadı. Bakalım, saldım kuşlar artık. Bunlar da gezilsin. <clears throat> Hop hop hop, yavaş yavaş. Evet. Orada içerideki salmayı salmamızı da açalım. Biraz yem atalım böyle. Evet. Bu yozlarla vallahi Neyse. Şimdi bunlar inşallah yumurtlar bakalım. Bu iki yumurtayı atacağız. Bununkiler biliyorsunuz çıkacak zaten. Postalarınkini kaydırdım ben. Bunun altından da akşama kadar yatsın hadi. <laughs> Şöyle gidelim, şuraya da sallayalım. Bunları sallamamız lazım çünkü bunlar yavru bakıyor bak. Ulan terbiyesizler. Vallahi de billahi de. Ay ay, bunlar sağlıklı. Bunlar ensede güzel. Onlar yumurtlar. Şunlar da kovalayacak bunda patikle. İki takım öyle. Üçüncü takım beyazlar. Şu beyaz dişimiz ile şu beyaz erkeğimiz. Üç takım öyle. Bunlar yumurtlayacak. Dördüncü takım. Bak bak bak. Hemen beslemeyelim de bakalım. Havalar. Hadi hadi siz de gidin. Sen Adana bana bakıyorsun, ben sana bakıyorum. <laughs> Adana gitsek güzel olur karşı şöyle bakın. Beyaz ötüyor. <laughs> Ne? Gugukçuklar siz mi buranın yere? Aha Gugukçuk da kalkmış. Oradan. Bak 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 bak. Ki. Ben biraz dururum burada. Bakalım. Yavaştan uçmaya başlasın. Bu Adana'mız uçarsa güzel olur bakalım. Rengi falan güzel. Bak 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 bak. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.